Ulan bu nereden çıktı dedi şimdi o. <laughs>
O neydi kız?
Gelen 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 yok.
Güdümlü kutuna bak baba.
Yokmuş. Da varmış. Güzel. <clears throat>
Kombi değil o.
Ne o?
Dolabıymış o.
Buzdolabı.
Buzlu dolap abi.
Enemy down.
Oğlum senin buzdolabı ne yapıyor öyle ya?
Enemy down.
Abi adam iyi çalışıyor ondan öyle.
Buraya dürbün bıraktım baba.
Alırım.
The airdrop is coming.
Evet, yeşil drop nükleer üstünden geçecek. Nükleer sanatoryum civarı. Araba ke bulduk mu ke?
Yok mu A K ya? Bende bir A K ya. Kolişnikov. Mermiyi doldurmuş dayı. Çiftlikte ne yazıyorsun oğlum sen ya?
Atlatıp geçelim baba.
Uçuyor halen.
Aa, önünde, tam önünde. Hohoho!
Bas.
Tamam, şaşırttık baba. Sağdan basıyoruz.
Bas kaldırmasın. Bas bas bas. Oyuna ne oldu lan? Oyuna ne oldu oğlum?
Enemy eliminated.
Bende de aynısı oldu.
The airdrop is coming.
Aynı.
Engaging the enemies. Enemy down.
Ya oğlum ne oluyor bu M S'ime ya
Ne oldu ya Cem?
Aa, ileride ileride ileride.
arkadaş? Abi evin arkasından ateş ediyorum bir anda öldüm.
Önümde ileride.
Bana gelsin evin içinde.
Enemy is near.
Gireyim mi evin içine?
Oo abi.
Şu evin içine
Bak.
Oğlum çırman mı lan?
Gir gir evin içine, evin içine gir, evin içine gir.
bir gireyim hele.
Evin içine gir. Kapıyı ört.
Hadi lo. Lo.
Oğlum helikopter ne yazıyor ya?
X-Men beni tutsana baba.
Tutsana.
The revived flight.
Ölmeyeceğim mi ya? Arkamda.
Holographic decoy.
Arkamda geldi.
Sniper bakıyor. Sniper evin üstünde.
Sniper.
Hakan.
Aynen Hakan sniper bakıyor.
<laughs> Havada vururum adamı böyle.
Çok gidin Hakan, çok gidin Hakan.
Tutmam lazım bu alan.
Öldü öldü haydi.
Bravo lan. Bravo, bravo.
Haydi alana baba.
Bravo.
Uydururlar uydururlar böyle.
Alana sen Cem Cem.
Havada uydururlar adamı. Başka bir olay var onda.
The revived flight will arrive in one minute.
Ya aga.
Çıkabilecek mi acaba?
A, S, D, S.
Adam aşağıda bir tane bot mu? Bak orada. Artık bot mu? Oyuncu mu? Bu bir. Bu iki.
Engaging the enemies.
Bu üç.
Enemy down.
Bot fabrikası.
bir, iki, üç, dört sayıyordum. Bunlar, bunlar mıydı?
Chip terminal is almost ready.
Bot. Boş.
Gel baba gel.
Botun yerler. Adamlar alana girmeye çalışıyor botlar da. Helal olsun.
Airdrop has been delivered.
<clears throat>
The safe zone is collapsed.
Bizi bitirdi. Bizi bitirdin Cem.
Durma ya. Bir şey de diyemiyoruz adama şimdi.
Abi şu an şu an hiç ses ses kasamıyorum.
Aha aha. Karşıda.
Sıfır.
Burada burada burada.
Enemy at range.
Aha araba geldi.
Ora ne yapak abi buradan?
Sağımızda araba var. Durdu la durdu durdu.
Durdu. Ne biçim canavar öyle.
Enemy vehicle is nearly done for.
Lan ölmüyor.
The airdrop is coming. Enemy eliminated.
Oğlum bunlar ne?
Az ilerisinde daha var. Az ilerisinde yine var.
Holographic decoys released.
Yine var. Aa içeride.
Geldi ikinci katta.
İçeride.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
Yattı. Yattı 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 yattı.
Gördüm baba.
Yattı abi.
A S D ve demin adam vuruyordu. Ne oldu? Şu arkada biri daha vardı ha. Onu vurdunuz mu?
Enemy is near.
Görmedim. En son ben geldim.
Gözcüde çıktı ya baba.
Arkamdan kimse yoktu.
Gözcüye baktı mı? Gözcüde vardı baba.
He, onu vurdum ben dayı, bottu.
Aha.
Aha, makine vurdu ama.
Bak ha, gezemiyor.
Abi makine vurdu adam.
Teammate has been killed.
Ha.
Get the dog tags and help them return to the
Cemal bir işaret at lan.
Cemal, Cemal ne yapıyorsun orada Cemal?
holographic decoys released.
Orada ne yapıyorsun ciğerim?
Nerede?
Airdrop.
The airdrop is coming.
Üste, üste kaçtı, üste kaçtı. Hakan üstten kaçtı.
Künyelere gidiyor. Künyelere
Üstten
Dog tags have been
gidiyor baba.
kaçtı.
scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Holographic decoys released.
Önümde.
Airdrop has been delivered.
Tamam bastırmadım.
Half of the teams are eliminated.
Arabi, Arabik. Arabik, Arabik. Buradayız abi, buradayız. Buradayız, basamaz.
Mor şarjör falan var bunda.
Var abi. Hakan şunu vereyim sana, gel lan. Hakan şunu vereyim sana, gel lan. Sana bir güzellik yapayım. Sana bir güzellik yapayım.
Sarı şarjörüm var baba.
Gel lan. Gel. Şarjörüm var lan. Bu var mı?
Oo yok baba, adamın dibisin ya. Gerçi o var. Keskinde de var. Şeyde de oldu şimdi.
Bu lazım sana çünkü.
Tamam. İkisinde de oldu şimdi. Daha iyi.
Tamam yapıştır dayı sen.
Daha iyi.
The revive flight will arrive.
Karşıda.
Abi sanatoryumdalar.
Enemy in range.
Tamam, şu sesini bir kapat baba.
Araba Arabadan, arabadan geçsek oraya. Arabadan geçsek oraya.
Bak durmayın saat.
Drop yapalım ya. Buraya buraya durma.
Adam orada bak. Vur la vur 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 vur.
Enemy.
Yukarıda.
Holographic decoys released. Chip terminal is almost ready.
Engaging the enemies.
Aha işte uzun menzil bu işe yarıyor baba, gördün mü? Burada snowboard yaptı.
Enemy is near.
The safe zone is collapsing.
Açık sakin açık.
The airdrop is coming.
On the revive.
Açık sakin.
Airdrop incoming.
Hacı. Hacı ne yapıyorsun Hacı? Hacı kız.
Airdrop has been delivered.
Ne yapıyoruz? Nereye oynuyoruz? Bir yere oynayalım ya. Hakan şu tarafa doğru gidelim. Hakan şu tepeye alalım Hakan. Şu tepeye alalım.
Alalım baba gel.
Abi sesler çok yakın geliyor.
Aha. Aha burada sesler.
Enemy is near.
Gel çatıya çıkalım. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Cemal o lootları ye. Gel baba.
Baba, baba.
Aha araba.
Acayip cazırtı.
Aynen Cemal senden geliyor. Geldi.
Aşağıda.
Holographic decoys released. Down to the last five teams.
O bot.
Abi bu Azra Gaming nereden vuruyor bak ya.
Benim ses kapalı baba ya.
Ama işte kapalı ama şey mikrofon açılıp açılıp şey yapıyor.
Ha dur. Kapattım.
Abi bunlar bu taraftalardı.
Aha burada.
Ses oradan geliyordu.
Bot la bu.
Allah kahretsin seni.
Bot yerimizi belli etti ya. Aha duru. Ona lan.
Only two teams left, getting close to victory.
Nerede?
Abi baba yirmi beşte
H S vurdum. H S vurdum abi.
Holographic decoys released.
yedi lan, yedi bombayı yedi.
Burada.
Adam ninja geldi bak burada.
Gördüm adamı.
Biri şu arkadan gelecek.
Gel. Bayılttım bayılttım gel.
Holographic decoys released. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Ne oldu?
The safe zone is collapsing.
Kulede baba.
Nerede?
Kule kule kule.
Holographic decoys released.
İndi. İnmedi yok pardon.
O hile. Hile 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 hile.
Bak geri içeri girdi. Geri, geri içeri girdi bak.
Hile lan hile. Oğlum nasıl kaydı geri biliyor musun? Hile bu.
Yakıyor.
Gitme lan Cem.
Cem dikkat et.
Helal.
Vur baba.
Oğlum bunların bir tanesi hileydi.
Bitir gidin.
Kesin hileydi yani. Aleykümselam Yasin, hoş geldin kardeşim.
Adam